Lider ülkeye, Türkiye hedefiyle canla başla çalışan partimizin temsilcisi Çanakkale İl Başkanımız Sayın Ali Tuğrul Yıldırım geliyor.
Ey bu gönlümün bitmez büyüsü, ey büyük aşka Türkiye'm benim, bu şarkım sana.
Sayın İlçe Başkanım, kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı adayı, İl Genel Meclis adayları, Belediye Meclisi Üyesi adayları, değerli muhtarlarım, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatımızın kıymetli mensupları, bu akşam bu salonu teşrifleriyle bizleri onurlandıran kıymetli hemşehrilerim, değerli hanımefendiler, beyefendiler. Milliyetçi Hareket Partisi Çan Belediye Başkan adayımızı ve diğer adaylarımızı lansmanının yapılacağı ve proje tanıtımının yapılacağı bu buluşmanın hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hazırım, öncelikle Milliyetçi Hareket Partimizin elli beşinci yılı şanla, şerefle ve gururla partimizin nice elli beş yılları görmesini Yüce Allah'tan diliyorum. Bu teşkilat çokça ayrılıklar gördü, çokça yıkımlar gördü. Dalımızı budadılar, yaprağımızı kopardılar ama sanmasınlar ki yıkıldık. Bir başka baharda yaprak için, açmak için gün bekledik ve açtık. Bunun en güzel örneği sizlersiniz. Çan Teşkilatı. Kıymetli hazırım, öncelikle otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşecek olan mahalli idareler yerel seçimlerinin vatanımıza, milletimize, Türkiye Cumhuriyeti Devletimize ve çanımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İlk önceki beklentimiz seçimlerin huzur, barış ve kardeşlik ortamında gerçekleşmesidir. Kıymetli hazırım, bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin vurgusuyla ki takip etmişsinizdir, Milliyetçi Hareket Partimizin seçim sloganı ayırmadan, ayrışmadan. Kıymetli hemşehrilerim, bizler otuz bir Mart'lar gelir geçer.
Birçok seçim geldi geçti. Burada bütün hepiniz bunlara şahitlik ettiniz. iki bin ikisi de geçti, dokuzu da geçti, on biri de geçti, on sekizi, on dokuzu, iki bin yirmi üçü birlikte gerçekleştirdik. iki bin yirmi dördü ay sonunda gerçekleştireceğiz. Kıymetli hemşehrilerim, seçimler gelir geçer, ömrü olan görür. Bizler diyoruz ki otuz bir Mart gelir geçer, bir Nisan sabahı hiçbir hemşerimizle, hiçbir komşumuzla, hiçbir arkadaşımızla çay içecek ortamımızı bozdurmayacağız. Öncelikle çıkış noktamız budur. Siyaset yapıyoruz, siyaseten çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Şunu söylemek ve vurgulamak istiyorum. Diğer siyasi partilerin adayı bizlerin düşmanı değildir. Onlar da bizim hemşerimiz. Onlar sahada bir takım şeyleri Çan için gerçekleştireceklerini söylüyorlar. Hatta aralarında bazıları uzunca dönemdir gerçekleştiremediklerini, yapamadıkları hizmeti bu dönem yapacaklarını söylüyorlar. E tabii ki biz bunlara kanmıyoruz, inanmıyoruz. Yapacak olsalar bugüne kadar yapmazlar mıydı? Yaparlardı değil mi? Ha biz de diyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi Çan'a en güzel hizmeti Davut Karagöz Hocam yapacak. Bizlerin de parti olarak vurgusu bu. Bizim de bir adayımız var. Bizim adayımız da Çan'a en güzel hizmeti vermek için burada bizlerle. Ya nereden çıktı bu Davut Hoca? Ya arkadaşlar Davut Hoca hep buradaydı ya. Siz bakmasını ve görmesini bilemediniz. Bu hususta öncelikli vurgumuza atfen ilk hedefimiz ayırmadan ayrıştırmadan. Ha bu vurguyu yaparken de bir parantez açıyoruz. Diyoruz ki evet diğer, diğer siyasi partiler diyoruz ama oraya bir parantez açıyoruz ve diyoruz ki terörle iltisakı olan, terörle birlikte ortaklık yapan, aynı kulvarda koşan, terörle demlenen kimler varsa onların bizimle işi yok. Bizim onlarla zaten işimiz yok. Bu da net. Geri kalan diğer siyasi parti adaylarını da yine usulen tebrik ediyoruz. Onlara da başarılar diliyoruz. Fakat görüyoruz ki Çan'ımız Çan'a yakışan hizmeti alamadı, alamıyor. Ve bizler diyoruz ki Çan hizmet almalı. Çan'ı hizmetle kavuşturmak istiyoruz. Bu konuda da iyi bir adayımız var. Adayımız tecrübeli. Daha önce de iki bin on dokuz seçimlerinde, iki bin dokuz seçimlerinde emek etmiş, çaba göstermiş, çalışmak için emeği olan, enerjisi olan, vefası olan, Çan'ı seven, Çanlılarla birlikte hareket etmeyi güdülemiş bir ağabeyimiz var. Neden olmasın?
Kıymetli hemşehrilerim, bizler kefil olduk. Davut hocamız bize bir söz verdi. Davut hocamız dedi ki kazanırsam Çanlı hemşerimin derdi benim derdim. Çanlı hemşerimin eksiği benim eksiğim. Ben bu hemşerilerimin derdiyle dertlenmeye geliyorum dedi. Ve ben de diyorum ki buradaki bu kıymetli hazırın, bu salonu teşrifleriyle onurlandıran sizlere sormak istiyorum. Sizler de bizlere lütfen bir söz verin. otuz bir Mart günü ve o güne kadar Davut hocamı kazandırmak için elinizden geleni yapacağınıza bizlere söz veriyor musunuz? Olmadı, olmadı. Tekrar soruyorum. Değerli hemşehrilerim, Davut Karagöz hocamı otuz bir Mart günü belediye başkanı yapmaya hazır mısınız? Bravo. Kıymetli hemşehrilerim, Davut hocamla birlikte bu yola baş koymuş belediye meclis üyelerimiz var. Hepsi birbirinden güzel. Az sonra sizlere burada kendilerini takdim edecekler. Belediye meclis üyeliği sayısını da arttıracağınıza, bizi belediyede söz sahibi yapacağınıza, bu hususta da bize güvence veriyor musunuz? Çok teşekkür ediyorum. Bir söz daha alacağım. Sizleri yormadan. Malum Çanakkale'de Büyükşehir Belediyesi yok. İl Genel Meclis üyelerimiz Çanakkale'de köylerimize hizmet getirmek için bir ilçe meclisi gibi hareket ediyorlar. Nüfusa göre dağılımları var. elli bine üç, yetmiş beşe dört, yüze beş, yüz binden sonra kanundan belirlenmiş her yüz bine bir üye verecek şekilde. Çan'ın köylerinde önceki dönemlerde yine emeği olan, bizim de ilçe başkanlığımızı yapmış değerli abi, bir söz de onun için almak istiyorum. İl Genel Meclisi'nde canla başla mücadele eden Halil Turhan ağabeyime ve beraberindeki üyelerimize de destek olacağınıza söz veriyor musunuz? Ben de ben de teşkilatım adına onlardan aldığım sözü size iletiyorum ve diyorum ki az önce saymış olduğum Davut Karagöz Başkanımla birlikte belediye meclis üyelerim, il genel meclis üyelerim sizlerin sıkıntısıyla dertlenmeye sonuna kadar hazırlar ve bu hususta gereğini yapacaklar. Bundan emin olun. Kalbi olarak emin olun. Yapabilir miyiz? İşte nasıl olur? İşte destek olurlar mı? Arkadaşlar olurlar, olurlar. Hiç merak etmeyin. Yeter ki siz çalışmak isteyin. Yeter ki siz taşı taş üstüne koymayı isteyin ve becerin. Bundan korkmayın. Kesinlikle ve kesinlikle gereken hizmeti sağlayacağımıza ben de teşkilatım adına sizlere söz veriyorum.
Kıymetli hazırım, lansmana ve projeye de vakit ayırmak üzere bu salonu teşrif eden kıymetli hemşerilerimize teker teker teşekkür ediyorum. Ramazan ayımızı tebrik ediyorum. Yüce Allah sizleri, ailelerinizi, sevdiklerinizi hep birlikte nice bayramlara kavuştursun inşallah. Tekraren tüm salona sevgilerimi, saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum. Programın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Anlasana, bu şarkım sana beni anlasana. Yüreğinle gel sevdiğim, yüreğim.